Sevgili izleyiciler, sevgili konuklar, Beyza Yenigün'le yarışacağız şimdi. Hoş geldin. Beyza Yenigün'ü tanıyalım.
Yarışmaya İstanbul'dan katılıyorum. Beykent Üniversitesi Psikoloji 2. sınıf öğrencisiyim.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. <laughs> Evet, heyecanlıyım.
Heyecanlı mısın? Nereden aklına geldi Beyza katılmak yarışmaya?
Ee, yarışmaya
Ne için katılmak istedin?
ee, dil eğitimim için, yurt dışında dil eğitimi almak istiyorum. Daha sonrası mesleki gelişimim için.
Ailen ne iş yapıyor?
Babam uluslararası şoför, annem ev hanımı.
Kimle geldin?
Annem ve teyzemle geldim.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum Selçuk Bey. Ee, Fatma Yenigün ben. Kızıma başarılar diliyorum.
Sağ olun. Tek evlat mı?
Yok, bir de oğlumuz var.
Bir de oğlunuz var. Allah bağışlasın.
Amin inşallah.
Siz de tanıyalım.
Ben Sevda Özcan, Beyza'nın teyzesiyim. Kendisine başarılar diliyorum.
Diyor. İlk sorumuz. Ailenizle sohbetlerin edildiği, gazetelerin okunduğu uzun bir kahvaltı yapıyorsanız hangi gündesiniz demektir? A. Pazartesi, B. Çarşamba, C. Cuma, D. Pazar.
D. Pazar son kararım.
İkinci sorumuz. Kendi aralarında sessizce konuşan kişilerin nasıl konuştuğu söylenir. A. Homur homur, B. Harıl harıl, C. Tiril tiril, D. Fısıl fısıl.
D. Fısıl fısıl son kararım.
Beyza bin lira kazandın. İlk barajı geçtin.
Evet.
Şimdi üçüncü soru geliyor.
Bekliyorum.
Eskiden bitince kolonya döküp bir süre daha kullanılan, bastırarak yazılınca rahatsız edici sesler çıkaran kalem hangisiydi? A. Dolma kalem, B. Kopya kalemi, C. Keçeli kalem, D. Tükenmez kalem.
Ben bu soruda seyirci joker hakkımı kullanayım.
Sevgili seyirciler size soruyor Beyza. Eskiden bitince kolonya döküp bir süre daha kullanılan, bastırarak yazılınca rahatsız edici sesler çıkaran kalem hangisiydi? A. Dolma kalem, B. Kopya kalemi, C. Keçeli kalem, D. Tükenmez kalem. Süremiz 10 saniye.
Seyircilerimiz C diyor. Yüzde 86 oranında.
C. Keçeli kalem son kararım. Teşekkür ederim.
Şimdi hatırladın mı? Yoksa hiç hatırlamıyor musun böyle bir şey? Keçeli kalemi.
Düşündüm. Hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorsun.
Hayır.
Dördüncü soru geliyor Beyza. Hangisi yanlış yazılmıştır? A. Tapu ve kadastro. B. Dinayet işleri. C. Hıfzıssıhha Enstitüsü. D. Meteoroloji. Hangisi yanlış yazılmıştır?
B. Cinayet işleri son kararım.
Doğrusu ne?
Diyanet işleri.
Sesli soru geliyor Beyza dinliyoruz onu soruyu. Dinlediğiniz bu müzik hangi halka aittir? A. Eskimolar B. Aborjinler C. Pigmeler D. Kızılderililer. Telefon joker hakkını kullanacak Beyza. Listesine bakıyoruz hemen. Mustafa Bakkal, Sencer Özbay, Batuhan Ekşioğlu.
Sencer Özbay.
Sencer Özbay. Ne iş yapıyor Sencer?
Konservatuvarda solfej hocam.
Solfej hocan. Aa çok iyi bir seçim. Müzikle arası iyi mi diyecektim.
Evet.
Sencer Özbay merhaba iyi akşamlar.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Nasılsınız?
Teşekkürler sizleri sormalı. Sizler de umarım iyisinizdir.
Bizler de iyiyiz. Ee, yarışıyoruz şu anda.
Evet.
Beyza'yla Kim Milyoner Olmak İster de.
Evet.
Beyza bir soru soracak. Ee, size sorması da iyi olacak bence. Hazır mısınız? Önce dinliyoruz.
İnşallah mahcup etmeyiz.
Dinlediğiniz bu müzik hangi halka aittir? A. Eskimo'lar, B. Aborjinler, C. Pigmeler, D. Kızılderililer. Sağ olun.
Daha önce de söyledim Kızılderililer. Keşke söyleseydin de ocak yerinde kalsaydı.
Evet. Heyecandan, heyecandan.
Şimdi altıncı soru gelecek Beyza. Eski tip evlerin ortasında bulunan, üstü açık etrafı çevrili avlular başka hangi isimle anılır? A. Hazine B. Hayat C. Cennet D. Nefes.
Nefesle cennet arasında kaldım. Ben yarı yarıya joker hakkımı da kullanayım.
Geçersiz iki seçeneği alıyoruz Beyza. Bakalım ne kalacak geriye. B. Hayat. D. Nefes.
Peki. D nefes son kararım.
Hayat. Hayatı oraya atınca kendini insan zaten nefesi alır. Sağlık olsun kendine çok iyi bak. İyi günler.
Teşekkürler.